Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Evet. Bugün oğlumla beraber tekrardan geldik.
Az önce orada kefal vardı, ben de ekmek aldım attım.
Evet, kefaller varmış. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bugün hem oğlum yemli atacak. Burada gördüğünüz gibi. Boru kurdumuzu aldık. Paketimiz de burada. Paketimiz de burada. Boru kurdumuzu da aldık.
Sen de LRF aldım.
Ayrıca bugün ayrıyetten LRF takımı getirdik arkadaşlar. LRF takımımızı getirdik. Okuma LRF. Ucunda şu an 2 gram jiket var. 2 gram jiket var arkadaşlar. Üstünde de Pandora'nın kullandığımız Perfect, Pandora'nın kullandığı Perfect kılavuzu var. Jiketler mırmırda 2 gram. İstavrit'te de 1.6 gram. Baby worm, limon, baby worm, kırmızı turuncu kullanacağız. Bunları kullanacağız arkadaşlar. Malzeme ekipmanlarımız burada dolu. Bayağı bir çeşit ürünlerimiz var. Bakalım bu akşam neler olacak. Çayımızı çorbamızı da aldık. İnşallah güzel avlar yapacağız. Her şey gönlünüzce olsun. Birazdan kanalımıza abone olmayan arkadaşlar kanalımıza abone olup Balık Tutkusu 41 yazıp arkadaşlar tavsiye edebilir. Kaldığımız yerden birazdan devam edeceğiz.
Aldık.
Aldık, Mehmet geliyor.
Evet, Ömer abi aldı LRF.
Evet arkadaşlar.
Hamsi geliyor inşallah.
İstavritimiz geldi. Hoppa. 5. balığımızı aldık. Evet.
Evet arkadaşlar.
İstavrit biraz büyük. Maşallah.
Aynen Azman.
Azman. Allah.
Azman, Azman.
Hayır, o da
<laughs> Evet
O
gitsin, o da
gitti.
da gitti.
gitsin.
Olsun. Sağlık olsun.
Tamam, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Gene gelir. Bez getirir misin yukarıdan oğlum?
Ahmet orada şey bez var. O bana ver hadi bez.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, Ömer abiyle güzel bir av yapıyoruz bugün. Çetin Balık'ta ve Balık Tutkusu 41.
Canlı yayındayız.
Evet, ikimiz de canlı yayındayız.
Aldık arkadaşlar. Kaçan balığı geri aldık.
Evet, geliyor. Evet, evet. Oo, kofana. Kofana gel bu tarafa gel Ömer abi kaçacak.
Oo, Azman, Azman.
Azman Baba geldi, Azman Baba.
Oo, bunu da kaçırma. Aman aman.
Ömer abi nasıl? Önerdiğim silikon 10 numara değil mi?
Ah bez.
Teşekkürler.
Bunu da kaçırma sakın. Beze bir koysana bakayım.
Evet arkadaşlar, bayağı çinekopa yakın balık.
Ah.
Güzel. Kocaeli askerdeyken geldim, mahkum bıraktım.
Evet arkadaşlar, yanımızda Mehmet Çetin var. Çetin Balık'ta.
Rastgele hobidaşlarım.
O da canlı yayında.
Şöyle Çetin Balık'ta da canlı yayında.
Canlı yayında kendisi de. Bayağı bir takipçisi var. Güzel yorumlar geliyor. Mehmet bugün güzel av yapıyoruz.
LRF ile Ömer abiyle takılıyoruz bugün arkadaşlar.
Balıklar evet.
Ahmet beni biri çeker misin? Ömer abi atabilir miyim birkaç kere?
Tabii atabilirsin.
Canlı yayında Ahmet. Beni çek böyle. Şöyle biraz geriden çek.
Ver bana. Ver.
Ömer abi de beraber şöyle biraz bir balık yakalayayım da.
Bu tarafa. Çık yukarı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Balık Tutkusu 41 ve Çetin Balıkta ile beraber çok yakın samimi arkadaşız. Baştan söyleyeyim ben. Benim de ayrıca kanalım var. Mehmet'in ayrıca kanalı var. Daha önceki yıllarda beraber av yapmıştık değil mi Mehmet?
Evet.
Çinokop, lüfer bayağı bir tuttuk. Güzel avlar yaptık. Şu an Mehmet'in atışını izliyorsunuz. LRF avında.
Bana atarsın Ömer abi videoyu.
Evet dostlar.
Çetin Balık'ta balık peşinde.
Hem bir yandan oğlum LRF atıyor. O da öğrenme çabasında. Hem bir yandan yemli deniyoruz arkadaşlar.
Çetin Balık'ta balık peşinde.
Dip oltası, 35 gram kurşun kırmızı gece çaparası. Ayrıyetten de boru kurdu kullanıyoruz. Balık tek tük de olsa eğlenceli. Saat şu an 23.36. Artık gece 12'ye gelmiş. Evet Ahmet. Evet arkadaşımız iki tane istavrit aldı getiriyor. Av devam ediyor. Tabii ki dipten kurşun takılıyor yosuna. Evet delikanlılar geldi. Paşa paşa delikanlılar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, Mehmet oltayı vurduğunu görünce hemen yapıştı. Hemen yapıştı. Evet balık var dedi. Gece çaparası kırmızı.
Yo yo, bıraktı Ömer abi.
Boru kurdu taktık arkadaşlar.
Ya bir tane var. Var var, bir tane var.
Evet bir tane istavrit aldık. Hadi bakalım maskele. Av devam ediyor. Fena değil, boyu güzel. Biri istavrit. Oğlum LRF denemelerinde.
İlk defa.
İlk defa LRF atacak. Okuma LRF 08 Discovery bindik makina 1.2 gram jiket. Baby Worms. Yavaş yavaş sarıyor.
Kendi oltam da orada.
Yavaş yavaş sarıyor. Ağır çekimlerde oğlum. Hadi bakalım. İlk kez LRF atıyor arkadaşlar. Tabi daha şu anda istavrit kıyı yapmadı. Ayrıyetten de şamandıralı takımımız var. Şu an ileride. Hemen teknenin önünde duran ışık pilli ışıktan kullanıyor.
Aa geliyor bu sallanıyor bak.
Evet.
Yosuna takılmış. Bir kere daha at oğlum. Tamam. Yosunu çek. Tamam. Yosun temizledin. Tamam bırak. Bırak. Tamam. At şimdi bir daha. Evet arkadaşlar. Ağaç yaşken eğilir. Ahmet oğlum LRF artık merak saldı. Artık
Çok hafif ya, elim de ağrımıyor.
yakında mırmır tutarsa hiç şaşırmam. Maşallah atış da güzel. Hadi bakalım ağır ağır sar. Aslan parçası LRF'de de ustalaşırsa artık bir tutamadığı balık lüfer kalacak.
Kefal.
Lüfer kalacak.
Kefal bir de lüfe.
Kefal bir de lüfer. <coughs> Hadi bakalım birazdan çılgın avlar başlıyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, okuma 08 atarlı kamışımız Discovery binlik. Bu akşam mantarlı takım yerine, gerçi oğlum yanımda atıyor hemen şurada şamandırlı. Biz şurada şöyle göstereyim. 1.2 gram jiket Baby Worms sarı renkli. Telefonda turuncu gözükebilir. Bundan deneme yapacağız arkadaşlar. Artık hava yavaş yavaş kararmaya başladı. İstavrit denemesi yapıyoruz. Evet, atışımızı yaptık. Bakalım buradan istavrit alabilecek miyiz? En son Değirmendere'de gitmiştik. Değirmendere'de LRF av yapmıştık. Önce mırmıra denemiştik ama sonradan istavrit aldık. Bakalım burada istavrit var mı yok mu? Denemeler yapacağız. Yoklayacağız.
Bana vurdu, ben alıyorum. Aldım.
Aldı. Evet. Oğlum balık aldı. Biz şu an ikinci atışımızı yaptık ama vuruş alamadık. Balık ileride. Evet. Hadi bakalım oğlum. Balıkları çıkar. Şamandıralı takım arkadaşlar. Ha, geliyor şurada gördüğünüz gibi. Var balık var onda. Evet, mantarlı takımla çekti. Deniz çok güzel bugün, çok berrak. Kaçırdı gene. Yine kaçırdı. Sağlık olsun.
Bana ver. Baba Allah için. Baba, baba.
Evet arkadaşlar, bir vuruş aldık. Bakalım. Evet, istavritimizi aldık sonunda. Evet, LRFL istavritimizi aldık arkadaşlar. Oğlum çıkartacak. Balığı tut. Sıkı tut.
Heh, kendi gitti ya.
Evet. Evet arkadaşlar, LRF ile balık başladı. Tekrar atışımızı yapıyoruz.
Balık yukarı çıktı. Yok bende.
Ağır sarımlarda gidiyoruz. Belki sürpriz balık da olabilir.
Denemeye devam. Geldi arkadaşlar. Balığımızı aldık sonunda. Evet. LRF avından kesitler. İstavritimizi aldık. Sepetimize atıyoruz. Evet. Oğlum da hemen yan tarafında dip mantarlı takım attık. Ona deniyor. Evet arkadaşlar. Denemeye devam.
Baba bakıyorum.
Evet, çok yosunlu bölge burası. O yüzden hani tam balık alırken yosuna takılıyor çünkü. Ağır ağır sarmaya çalışıyoruz. Arada bir kontrol ediyoruz. Kayma yapmış mı? Yosun takılmış mı? İki balık aldık şu ana kadar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, atışımızı yaptık. Bugün balık biraz nazlı. Ona rağmen denemelere devam ediyoruz. Bakalım LRF avında mırmır ya da eşkineye denk gelebilecek miyiz?
Aa baba aldım aldım.
Ben yakaladım. Çekme. Çekme. Tamam, elleme. Evet arkadaşlar.
Aa ben aldım. Bende balık var.
Balık var. Evet, balık var. Evet, yan tarafta da oğlum yemli takımla av yapıyor arkadaşlar. Mehmet Çetin.
Teşekkür ederim kardeşim.
Evet. Balığımızı aldık. Hoppa.
Ömer abi aldı balığını.
Evet arkadaşlar, LRF ile balığımızı aldık. Üçüncü balığımızı aldık.
Ömer abi rastgele.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Bak.
Aldın mı?
Aldık. Evet, üçüncü balığımızı aldık.
Evet, böyle keyif yapıyoruz arkadaşlar.
Çıkarıyoruz şimdi.
LRF ile çek yapıyoruz.
Evet, silikonumuz bu.
LRF daha verimli çaparıdan, yemliden.
Atışa devam ediyoruz.
Fujin Baby Worm Fight Tiger kullanıyoruz arkadaşlar.
Baba deniz anası. Zehirli mi?
Hani nerede Ahmet?
Olabilir.
Hani?
Buradaki ne?
Ahmet, sarmaya devam et. Evet arkadaşlar, ağır ağır sarımlar yapıyoruz.
Yeni mi yakaladın?
Sar Ahmet sar. Evet, oradan balık geliyor.
Mehmet.
Hadi hadi bende balık var.
Mehmet.
Bende balık var.
Evet arkadaşlar. Denemelere devam.
Sarın elimizde balık.
Bu akşam sürpriz balık bekliyoruz.
Baba.
Evet, atışlara devam ediyoruz. Tabi biraz sabırlı bir iş. Her atış bir balık olacak diye bir şey yok. Gecenin ilerleyen saatlerinde levrekle mırmır sürüsü görülmüş bu alanda. Tabii ki havanın rüzgarının değişikliğine bağlı arkadaşlar. Varsa eğer denk gelebilirsek yakalayacağız. Av devam.